Herkese selam canlar, ben Burak Hocanız ve çözünürlük dengesinin ortak iyon hesaplamaları artık 11. sınıfın son dersiyle birlikteyiz ve AYT'nin de tam yarılandığı kısımdı. Yani 13 soruda aslında yarılanmıyor. Bence 7 soru geleceğini düşündüğümüz için yarıdan bir tık fazlasıymış gibi düşünebiliriz. 11. sınıf müfredatının tamamını bitiren arkadaşım, bu derse kadar gelen arkadaşım ve eksikliklerini hepsini değil bakarak tamamlayan, yani eksik kısımlarını tamamlayan arkadaşımı sonuna kadar tebrik ediyorum. Ve gelin biz son dersimizde ortak iyon etkisini de yapalım. Şimdi öncelikle elimde bir tane kobalt 2 sülfür varmış. Bu tuzun saf sudaki çözünürlüğünü sormuş. Bir de ortak iyonun olduğu buradaki çözünürlüğünü sormuş. Önce saf sudaki çözünürlüğünü yapalım. Bu soruda biraz ayrıntılı anlatacağım. Bunu söyleyeyim. Şimdi ben tuzumu önce iyonlarını ayrıştırıyorum. Tamam. Sol tarafı A şıkkı için, sağ tarafı da ne için kullanayım? B şıkkı için kullanayım. Tamam. X kadar iyonlarını ayrışırsa kobalttan X kadar ve kükürtten de X kadar oluşur. Bu tuzun KÇÇ değerini yazarken de kobalt çarpı kükürt yazıyoruz. Yani X çarpı X yazıyoruz. Ve bana KÇÇ değerini vermişler. 4 çarpı 10 üzeri eksi 20. Evet, bunun sadece x kare olduğunu söyleyerek de yorum yapanlar olabilir. X kare 4 çarpı 10 üzeri eksi 20 ise her iki tarafın karekökünü alıyorum. 2 çarpı 10 üzeri eksi 10 ile saf sudaki çözünürlüğünü buluyorum. Tamam. Şimdi ortak iyondaki çözünürlüğüne bakalım. Yani B şıkkına bakalım. Önce çözünürlüğü fazla olan tuzumu aldım. Sodyum sülfür. Tek taraflı ok çektim ve çözeltiye bir tane sodyum ve bir de sülfat verdi. Ama sodyumdan katsayısı 2 yazmayı unutmadım. 0,05 molar bu tuzdan 0,05 molar sodyum ve 0,1 molar da kükürt geldi. Şimdi çözünürlüğü az olan tuzu tam getiriyorum, altına yazıyorum. Birebir altına yazıyorum. Kobalt artı 2 ve kükürt de eksi 2. Peki ne kadar iyonların ayrıştı bundan biliyor muyum? Sol taraftan x kadar iyonların ayrıştıysa kobalttan x kadar oluştu. Kükürtten de x kadar oluştu. Kobalttan sadece ve sadece bir tane yerde olduğunu görüyorsun. Ama kükürt, işte kükürt ortak iyon etkisi. Bu kırmızı kutu içerisine, kesik kesik kutu içerisine aldığım gibi işlem yapabilmeniz gerçekten değerli. KÇÇ değerini yazarken de ne yapıyorum? Kobalttan X geldi.
Kükürtten X artı 0,1 geldi ve KÇÇ değerim de 4 çarpı 10 üzeri eksi 20. O zaman buradaki 0,1'in yanındaki x'i ihmal ederiz. Şöyle üzerine bir çizgi çektim. X değerim ne oldu? 4 çarpı 10 üzeri eksi 19 geldi. Ve bakıyorum çözünürlüğüm saf suya göre daha az gelmiş oldu. Yani çözünürlük ortak iyon etkisinden dolayı azalmış oldu. Bence hani örnek 19 konu anlatımı için mükemmel bir kısımdır. Geldim sağ tarafa. T santigrat derecede elimde bir KÇÇ değeri olan 4 çarpı 10 üzeri eksi 9'luk bir tuz var. Bunun ortak iyon etkisindeki çözünürlüğünü soruyor. Tuzumu aldım. Önce çözünürlüğü fazla olan tuzu aldım. Tek taraflı ok ile iyonlarını ayrıştırıyorum. 0,1 molarlık tuzumdan 0,1 molarlık kurşun geldi. Bu beni ilgilendiriyor. Diğerine geçmek istemiyorum o yüzden. Sonra çözünürlüğü az olan tuzumu aldım. Ve 2 tane flor eksi. S kadar iyonlarını ayrıştı. S kadar oluştu. Bundan da 2S kadar oluştu. Kutu içerisine alıyorum yine. Kurşundan bunlar geldi. Flordan ise sadece burası geldi. KÇÇ değerini yazıyorum. Parantez içerisinde S artı 0,1'in kendisi. Flordan ise 2S geldi karesi. Ve KÇÇ değerim de 4 çarpı 10 üzeri eksi 9. Şuradaki S değerini ihmal ediyorum. 0,1'i karşı tarafa attığımızda 4S kare eşittir 4 çarpı 10 üzeri eksi 8. 4'ler birbirini götürünce S değerim 1 çarpı 10 üzeri eksi 4 geldi. Yani cevabım B şıkkı olur. Sol taraftayım. 0,02 molarlık bir tuzun içerisindeki kalsiyum karbonatın bana molaritesini vermiş. KÇÇ değerini soruyor. O zaman önce çözünürlüğü fazla olan potasyum karbonatı iyonlarını ayrıştırıyorum. 2 tane potasyum, bir tane de karbonat iyonu geldi. 0,02 molar. O zaman 0,04 molar potasyum, 0,02 molar da karbonat geldi. Sonra çözünürlüğü az olan tuzumu alıyorum. Kalsiyum karbonat. Çift taraflı okumu çektim. Bir tane kalsiyum, bir tane de karbonat geldi. 4 çarpı 10 üzeri eksi 7 çözünürlüğüymüş, verilmiş bize. Şurayı güzel yazayım. 4 çarpı 10 üzeri eksi 7 molar. O zaman kalsiyumdan 4 çarpı 10 üzeri eksi 7 molar geldi. Karbonattan da 4 çarpı 10 üzeri eksi 7 molar geldi.
Kalsiyumdan sadece bir yerde olduğunu, karbonattan ise iki tane yerde olduğunu görüyorum. Ve ben bu tuzun KÇÇ değerini yazarken çift taraflı okla çekilmiş olanı kalsiyumdan 4 çarpı 10 üzeri eksi 7 geldi. Karbonattan da 0,02 çarpı artı 4 çarpı 10 üzeri eksi 7 geldi. 4 çarpı 10 üzeri eksi 7 ihmal edilir. Bu durumda da KÇÇ değerim kaç gelecektir? 8 çarpı 10 üzeri eksi 9 gelir. Yani cevabımız E şıkkı olur. Sağ taraftaki örnekteyim. 0,04 molarlık potasyum hidroksitin magnezyum hidroksit katısındaki çözünürlüğü bize verilmiş. Bize saf sudaki çözünürlüğünü soruyor. Aynı sol taraftaki gibi önce KÇÇ değerini bulacağız. Sonra ise saf su için bunu uyarlayacağız. Önce çözünürlüğü fazla olanı iyonlarını ayrıştırdım. 0,04 molar. Beni ilgilendiren kısmını yazayım. Karbonat hidroksitten de 0,04 geldi. Yani bir emek sarf ettiğimi 3 aşağı 5 yukarı görebiliyorsunuzdur. Sevgili arkadaşlar, size bir şeyleri ifade edebilmek için söylerken konuşurken bir tık zorlandım. Bu yorgunluğun bir tık göstergesidir. Yani o yüzden ona göre destek verirseniz sevinirim diye düşünüyorum. Şimdi magnezyumdan da bu kadar geldi. OH'lardan da 4 çarpı 10 üzeri eksi 8 geldi. Yine kutu içerisine alıyorum. Magnezyumdan sadece bu var ama OH'lardan bakın 2 tane var. O zaman KÇÇ değerini yazalım. KÇÇ. Magnezyumdan 2 çarpı 10 üzeri eksi 8 geldi. OH'lardan da 4 çarpı 10 üzeri eksi 8 artı 0,04'ün karesi. Neden karesi? Unutmayalım. Bakın şuradaki 2 ihmal ediliyor. 0,04'ün yanında 4 çarpı 10 üzeri eksi 8 ihmal edilir ve KÇÇ değerim de buradan 32 çarpı 10 üzeri eksi 12 geldi. Virgül kaydırmadım. Magnezyum hidroksit bizim için KÇÇ değeri 4 S küptür. Yani bu da 32 çarpı 10 üzeri eksi 12 ise S değerim saf sudaki çözünürlüğüm 2 çarpı 10 üzeri eksi 4 geldi. Cevabım A şıkkı olur. 23 numaralı sorudayım. Bakın 22, 4, 6, 7 tane sorumuz kaldı. Soru sayımız gayet yeterli düzeyde. Buradan anlamlandırmanızı bekliyorum. Geldim 23. soruya. Bir tuz var. İyonların derişimini vermiş. Ben iyonların derişimini biliyorsam saf sudaki buradan KÇÇ'yi bulup sonra 0,1 moların içerisindeki çözünürlüğünü bulabilirim. Kalsiyum florürü aldım. İyonlarını ayrıştırıyorum. Kalsiyum artı 2 tane flor. Ya şuradaki 3 çarpı 10 üzeri eksi 4'ü nasıl pay edeyim? Şuna 1 çarpı 10 üzeri eksi 4 molar olarak pay edeyim. Buna da 2 çarpı 10 üzeri eksi 4 molar olarak pay edeyim.
Sonra ben bu ikisinden yola çıkarak çözünürlüğümü 1 çarpı 10 üzeri eksi 4 mol olarak bulurum. KÇÇ değerim ne olur? KÇÇ değerim de 4S küpe karşılık geldiği için S'nin olduğu yere ben 1 çarpı 10 üzeri eksi 4 yazarsam buradan KÇÇ değerim 4 çarpı 10 üzeri eksi 12 olur. KÇÇ değerini buldum. Peki ben şimdi ne yapacağım? Sodyum florürün içerisindeki çözünürlüğünü bulacağım. Sodyum florür, sodyum artı flor eksi. Buradaki değerim 0,01 molar. Gelen florda 0,01 molardır. Çözünürlüğü az olan tuzumu getirdim, altına yazdım. Çift taraflı ok çektim. Kalsiyum, 2 tane de flor eksi. Evet, S kadar çözündü, S kadar çözündü. Bundan da 2S kadar çözündü. Şimdi çözünürlüğüm ortak iyon etkisinde işlemi tekrarlayacağım. Tekrarlayalım işlemimizi. KÇÇ değerini yukarıda bulmuştuk. Kalsiyumdan S geldi çarpı flordan da 2S artı 0,01'in karesi. Ve bu da 4 çarpı 10 üzeri eksi 12. Şuradaki 2S'lik kısım ihmal edilir. S değerim de buradan kaç gelecek? 4 çarpı 10 üzeri eksi 8 gelecek. Ve cevap da C şıkkı olacak. Belirli bir sıcaklıkta gümüş klorür tuzunun çözünürlük çarpımı 10 üzeri eksi 9'dur. Buna göre gümüş nitrat çözeltisinde 20 litresinde 5 miligram gümüş klorür katısı ilave edilirse dipte kaç miligram gümüş klorür kalır? Ben çözünen miktarını bulursam kalan miktarı da buradan tespit edebilirim. Önce çözünürlüğü fazla olan tuzu yazıyorum. Tek taraflı ok çektim ve iyonlarını ayrıştırdım. Bundan 1 çarpı 10 üzeri eksi 3 molar iyonlarını ayrışırsa gümüşten de 1 çarpı 10 üzeri eksi 3 molar gelir. Sonra altına gümüş klorürü yazdım. Çift taraflı okumu çektim. Gümüş artı klor eksi. Bundan S kadar iyonlarını ayrıştı. S kadar bundan, S kadar da bundan geldi. KÇÇ değerim gümüşten S artı 10 üzeri eksi 3 geldi. Klordan da S geldi. Ve ikisinin çarpımı benim 1 çarpı 10 üzeri eksi 9'luk değerime eşit. S'yi ihmal edince buradaki çözünürlüğüm 1 çarpı 10 üzeri eksi 6 oldu. Yani çözünürlükten kastedilen şey molaritem bu oldu. 1 çarpı 10 üzeri eksi 6 molar 20 litrelik çözeltide çözünen maddenin mol sayısı 2 çarpı 10 üzeri eksi 5 moldür.
Çözünen maddemde bu kadar molse ve 1 molde 143 gramsa 286 çarpı 10 üzeri eksi 5 gram madde çözülmüştür. Bunu da miligrama çevirirsek 2,86 miligram gelir. Çözünen maddem bu kadar. Çözünmeyen maddem de 5 gramdan arta kalan kısımdır. O da 2,14 miligramdır. Gayet güzel bir soru olduğunu düşünüyorum. 21 numaralı sorudayım. Pardon, 25 numaralı sorudayım. Bana KÇÇ değeri verilmiş olan bir tuz var. Bu tuzun 0,01 molarlık bakır 2 nitrattaki çözünürlüğü S1, 0,01 molarlık sodyum hidroksitteki çözünürlüğü de S2'miş. Bunların arasındaki katı soruyor bize. Yani iki kere çözünürlük dengesi yapmamızı bekliyor. O zaman bakır 2 nitratı önce iyonlarını ayrıştırıyorum. Bakır 2 tane nitrat. Diğer tuzum ne? Sodyum hidroksit. Bu sefer onu iyonlarını ayrıştırıyorum. Sodyum ve OH eksi 1. İkisi de 0,01 molar. O zaman beni ilgilendiren iyonlarla ilgileniyorum. Birincisinde bakır ortak iyon, ikincisinde ise OH benim için ortak iyon. Çözünürlüğü az olan bakır 2 hidroksite getiriyorum, altına yazıyorum. Bakır artı 2, 2 tane OH eksi. Aynısını bir kez daha kopyalıyorum ve sağ tarafta tepkimenin altına birebir koyuyorum. Ve her ikisi için de şunu diyorum. S kadar iyonlarını ayrıştı. S kadar oluştu. Bundan 2S kadar oluştu. Aynı şey diğeri için de geçerli. Şimdi KÇÇ değerlerini yazacağız. KÇÇ eşittir. Sol taraftakinde S artı 0,01 var. Şu kısım. Çarpı 2S'nin karesi. Ve KÇÇ değerimde 4 çarpı 10 üzeri eksi 18. Şuradaki S'yi ihmal ettim. 0,01 karşı tarafa attım. 4'ler birbirini götürdü. Karekökünü aldığımda karşıma bu değer geldi. Sağ taraftayım. KÇÇ değerim S çarpı 0,01 artı 2S'nin karesi ve KÇÇ değerim de 4 çarpı 10 üzeri eksi 18. 2S ihmal edilir ve buradan da S değerim 4 çarpı 10 üzeri eksi 16 geldi. Hangisi daha büyük? Sol taraftaki daha büyük. O zaman sağ taraftakini kaç ile çarparsam birbirlerine eşitlenir. İşte buradaki soru işaretini bulmak için sağ tarafı Ekranım kaydı. Hemen düzelteyim. Evet, düzelttim. Devam edebiliriz. Sağ tarafa atıyorum. 1 bölü 4 çarpı 10 üzeri 8. Buradan da 0,25 2,5 çarpı 10 üzeri 7 geldi. Bir yerde geçişi yanlış mı yaptık? Hemen işlemlerimizi kontrol edelim. Evet, sağ taraf 16 değil. Çok hızlı bir kontrol oldu. 16 değil. Yeşille yazıyorum. Sağ taraf 10 üzeri eksi 14. 10 üzeri eksi 14'ü karşı tarafa attığımızda bu sefer de burası 10 üzeri 6. 10 üzeri 6'dan da bir virgül kaydırınca da 10 üzeri 5 geldi. 2,5 çarpı 10 üzeri eksi 10 üzeri 5 kat daha fazladır. Yani uzun bir soru çözümü, ayrıntılı bir soru çözümü gibi oldu ama böyle olması gerekiyor. Evet, artık daha son 4 sorumuzdayız sevgili arkadaşlar. Benim elimde kalsiyum nitrat var. Bunun içerisine kalsiyum hidroksit ilave edilmiş ve kalsiyum hidroksit katısının çözünürlük çarpımı bize soruluyor. Bu kadar çözünebilmiş, değil mi? O zaman önce kalsiyum nitratımı iyonlarına ayrıştırıyorum. Bir tane kalsiyum, kimin çözünürlüğünü soruyorsa onun çözünürlüğü azdır. 0,2 molar beni ilgilendiren kalsiyum olduğu için sadece onu yazdım. Şimdi alt tarafta 740 miligramın 0,74 gram olduğunu, buradan da 0,74'ü molekül ağırlığı 74'e böldüğümüzde 0,0 geri gel 0,1 mol olduğunu söylerim. Yani çözünen maddem bu kadarmış. Kalsiyum hidroksit. Peki çözünen maddem kaç molar? 0,01 mol bölü 10 litreden çözünen maddem 1 çarpı 10 üzeri eksi 3 molar. Çözünen maddemizde kalsiyum hidroksit. Çift taraflı ok çektim. Bir tane kalsiyum, iki tane OH eksi verdi. Burası 10 üzeri eksi 3 molarsa burası da 10 üzeri eksi 3 molar. Burası da 2 çarpı 10 üzeri eksi 3 molar. Şimdi kalsiyumdan neresi var? Hem yukarıda var kalsiyumda hem de aşağısı var. OH'tan ise sadece aşağısı var. O zaman ben şimdi ortadaki siyah kalemle yazdığım gibi KÇÇ değerini yazarım. 0,2 artı 10 üzeri eksi 3 çarpı 2 çarpı 10 üzeri eksi 3'ün karesi. Buradan 10 üzeri eksi 3 ihmal edilirse karşıma 4 çarpı bir de 4'ün yanındaki bir 2 var. Onu da ihmal etmemek lazım. Parantez içerisindeki 2'nin karesinden 4, soldan da 2 geldi. 8. 8 çarpı 10 üzeri eksi 7 geldi. Cevabımız E şıkkı olur.
Belirli bir sıcaklıkta 0,1 molarlık gümüş nitratın 1,1 çarpı 10 üzeri eksi 3 molar olan çözünürlüğü, gümüş sülfat çözeltisinin aynı sıcaklıkta 0,025 molar potasyum sülfattaki çözünürlüğü nedir? Bize neyi sormuş anlamlandıramadım. <laughs> Belirli bir sıcaklıkta 0,1 molar gümüş nitrat sulu çözeltisindeki çözünürlüğü, soru iki kademeden oluşuyor. Yani önce KÇÇ'sini bulacağım. Sonra aynı işlemi bu sefer başka bir tuzun içerisinde yapacağım. Bakın ilkini yaptım. 0,1 molarlık gümüş nitrattan 0,1 molar gümüş iyonları geldi. Bunun içerisinde gümüş sülfatın çözünürlüğünü vermiş bana. Gümüş, şuraya 2 yazdım, artı sülfat. Ve çözünürlüğü de bunun 1 çarpı 10 üzeri eksi 3 molarmış. O zaman gümüşten de 2 çarpı 10 üzeri eksi 3 molar geldi. Sülfattan da 1 çarpı 10 üzeri eksi 3 molar geldi. Şimdi ben KÇÇ'sini bulacağım. Gümüşten hem yukarıda var hem aşağıda. 0,1 artı 2 çarpı 10 üzeri eksi 3'ün karesi. Biraz sola alırım bunu. Sülfattan ise sadece bir yerden geliyor. O da şu kısım. Ama gümüşten bakın hem yukarıda var hem de aşağıda var. İkisinin toplamı. KÇÇ değerim buradan ne olur? 2 çarpı 10 üzeri eksi 3 ihmal edilirse 1 çarpı 10 üzeri eksi 5 geldi. Sayı çok küçük geldi. Sayının daha büyük gelmesini bekliyordum. Ama devam edelim. Yani 10 üzeri eksi 5 çok beklenilen bir sayı değil. Ama diğerine de baktığımızda 3 aşağı 5 yukarı anlamlandırabiliriz diye düşünüyorum. Şimdi KÇÇ değerini biraz sola alacağız demiştik. Aldım ve koydum. Şimdi diğer tuz için yapıyorum. Neredeki çözünürlüğüne bakacağız biz? Potasyum sülfattaki. Potasyum sülfatı aldım. İyonlarını ayrıştırıyorum. 2 tane potasyum, bir tane de ne geldi? Sülfat. Bu 0,025 molar. Beni ilgilendiren kısmıyla burasıyla ilgileniyorum. Bunun altına ne yazıyorum? Gümüş sülfat yazıyorum. Çift taraflı okumu çektim. 2 tane gümüş artı bir tane de ne geldi? Sülfat. S kadar iyonlarını ayrıştı. S kadar, S kadar. KÇÇ değerini yazıyorum. Gümüşten S geldi. S'nin karesi çarpı sülfattan da 0,025 artı S geldi. Ve bu da 1 çarpı 10 üzeri eksi 5 eşit. Şuradaki S'yi ihmal ettiğimizde S kare değerimiz 0,025 Nedir? 1'i 0,025'e bölersek karşımıza 40 gelir. Bir de virgül kaydırırsak 4 çarpı 10 üzeri eksi 4. Karekökünü alırsak da 2 çarpı 10 üzeri eksi 2 ile E şıkkı geldi. Evet, virgülde bir sıkıntı yokmuş. Çok net bir şekilde doğru ilerlemişiz. Sağ taraftayım. Bakır bir bromürün çözünürlüğünü bana vermiş. Bunun 0,04 molarlık sodyum bromür sulu çözeltisindeki çözünürlüğünü sormuş. Ben bunun çözünürlüğünü gram bölü litre olarak biliyormuşum. O zaman 1 litresindeki çözünen maddenin mol sayısını bulmak için 0,0288 gramı onun 1 molünün ağırlığı 144'e bölüyorum. Buradan karşıma 2 çarpı 10 üzeri eksi 4 geldi. Ve bu tuzun KÇÇ değeri S kareydi. S değeri de 2 çarpı 10 üzeri eksi 4 S. Saf sudaki çözünürlüğü 4 çarpı 10 üzeri eksi 8, pardon KÇÇ değeri de 4 çarpı 10 üzeri eksi 8 geldi. Önce ne yaptım? 1 litresinde 0,0288 gram çözünüyor ise burada çözünen maddenin neyini buldum? Molünü buldum. Sonra KÇÇ'deki molaritenin olduğu yere yazınca benim KÇÇ değerim geldi. Evet, sıkıntı yok. Değerlerimi de bir yandan göz ucuyla kontrol ettim. Şimdi sodyum bromürü alıyorum. İyonlarını ayrıştırıyorum. Sodyum artı brom eksi. Benim tuzum 0,04 molar. Buradan gelen beni ilgilendiren brom, bu da 0,04 molar. Çözünürlüğüm benim bakır 1 bromür için geçerli. Ne kadar çözünecek bilmiyorum. S kadar, S kadar, S kadar. KÇÇ değerini yazınca bromdan S artı 0,04 kadar geldi. Ve bu da KÇÇ değerimiz bulduğumuz 4 çarpı 10 üzeri eksi 8'e eşit. S'yi ihmal edince 4'ler birbirini götürdü. 1 çarpı 10 üzeri eksi 6 ile cevabımız B şıkkı geldi. Son soruya geldik. Son soruda da bana KÇÇ'nin de 4 santigrat derecede bu olduğunu, bu tuzun içinde de bu olduğunu söylemiş. Bir kere pratik bir şekilde anlatacağım. Ortak iyonların varlığı çözünürlüğü azaltır. Bir kesin doğru. AY2'nin saf sudaki çözünürlüğünü biliyoruz ve bu tuzun da 4S küp olduğunu biliyoruz. Çünkü AY2 gibi bir tuz. Yani S'nin yerine ben 2 çarpı 10 üzeri eksi 4'ü yazarsam karşıma buradan 32 çarpı 10 üzeri eksi 11 gelir. İkinci öncül doğru.
Sıcaklık değiştirilirse çözünürlük çarpımı KÇÇ değeri değişir. Zaten 3 ve 1 hiç soruya bakılmadan net yorumlanabilecek bir şey. Ama biz 2'ye de doğru deyince cevabımız 1, 2, 3 olmuş oldu diyorum. Ve şöyle sevgili arkadaşlar, ben 11. sınıf kimya müfredatının tamamını, yani şu an kaç derste anlattığımı bilmiyorum, tahmini toplamadım ama 60 küsür derste net bir şekilde dergilerin üzerinden size anlattım. Yani buraya kadar geldiysen gerçekten olabildiğince etkili ve faydalı olduğunu düşünüyorum senin için. 11. sınıf bir öğrencisiysen AYT dergisini alıp bu sene 11'i tamamlayıp seneye 12'yi kullanabilirsin. Yani bir tek dergiyle 2 yılında halledebilirsin diye düşünüyorum. O yüzden sevgili arkadaşlar, benden bu kadar. Bu üniteyle birlikte 11'i bitirmiş bulunmaktayım. Aslında büyük bir külfet ve büyük bir emekle bunları yaptığımı düşünüyorum. 12. sınıf elektrokimya ve organik kimyada da tamamını yapacağım. Tabi bu oynatma listelerinin dışında kendi hazırladığım PDF'lerden de oynatma listelerini sene içerisinde sizlere paylaşacağım. Paylaştıklarım vardı. PDF'lerinde güncellemeler ve çalışmalar yapıyorum. Onları da sizlerle paylaşacağım. Kendinize iyi bakın. Beni tanıyan ve tanımayan herkes. Kaydı buradan durdurmam lazım. Yanlışlıkla 25 dakikalık kaydı direkt kapatıyordum. Neyse, görüşürüz. Kendinize iyi bakın.